Ay neyse azıcık dinleneyim dedim. Daha yeni girdik eve. Kuzucuğuma yapacağım beraber. Anam gözün çok kötü yavrum. Ay yerim ben çocuğumun gözünü. Kıpkırmızı olmuş ya.
Anne, gören de çocuğa far mı sürdünüz zanneder.
Ay çok tatlı, çok çok çok. Anam. Gözün üstünü Murat şey yapacak kadar, şişirecek kadar far olur mu? <laughs> Çocuğum ne yapsın? Hep böyle bir açıklama içindeyiz. Yani yanlış anlaşılmalara şey bırakmıyor.
Ama gözüm de kıpkırmızı ya.
Oy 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 oy.
Kırmızı ya. Ondan far gibi gözüküyor.
Hangisi?
Şuna bak.
Bu.
Evet, far gibi gözüküyor.
Ay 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 çocuğum.
Ay.
Çocuğumu yerim ben. Benim çocuğum çok tatlı maşallah. Nazar değmesin. Bugün iştahımız yerinde. Hep böyle olalım lütfen. Anne çok üzülüyor çünkü. Yemiyor. Doğru dürüst yemeyince de ben de üzülüyorum ister istemez. Bakalım hayırlısı neyse. Bundan sonra yiyecek. Büyüyecek çünkü. Teyzeleri, ablaları, abileri. Büyüyecek benim kızım Allah'ın.
Anne.
Kenara çok yaklaşmıyoruz. İçeri geçiyoruz.
Anne bir apartmanı biliyorum.
Neyse arkadaşlar siz biraz kısa bir vlog olacak ama.
Ne oldu? Anne. Şurada sevgililer yaşıyor.
Tamam.
Görmüştüm balkondayken.
Kısa bir vlog olacak ama bugünlük de böyle olsun. Bayağı zaten yoruldum. Zaten nasıl bir vlog şey oldu.
Kelebek girdi içeriye.
Yemek falan da yaparken çektim. İzlerseniz de mutlu olurum. Desteğiniz her zaman bizim için önemli. Allah razı olsun diyorum.
Şu an ben
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar efendim. Görüşmek üzere. Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çok şükür ben iyiyim. Biraz yorgun da olsam şükürler olsun ya Rabbime bugünümüze. İyiyim Allah'ıma şükürler olsun. İş yerindeyiz işte. Azıcık oturdum fırsat buldukça böyle bir oturuyorum en azından dinlenmek amaçlı. Günleri böyle geçiriyoruz. Dün akşam size güzel bir istedim ki hani bir değişiklik olsun. O gün işte Şahin Bey konservatuvardan arkadaşım udu çalan. Tesadüf yan komşu dükkana esnafıma gelmişti. Orada gördüm, ay ben de şaşırdım. <clears throat> Bayağıdır konservatuvara da gidemiyorum. Gidemediğim için sağ olsun onu da dedim bana da uğra. Buranın benim olduğunu bilmiyormuş. Burayı dükkanı işlettiğimi bilmiyormuş. Geldi sağ olsun. Udumu da burada deyince verdim işte. Biraz iyi öğrenmiş. Benden iyiler. <laughs> Ben unutmuşum hepsini. Gayet güzel. Aslında daha da fazla çaldı ama o arada şeydi. Dışarı tabii git gel çay istediler. Çok da fazla şey yapamadım. Çekim alamadım. Ama yine uğrayacak sağ olsun bana. Gelecek yine. Dedi ki gelirim uğrarım ben yine dedi. Biraz daha çekim alırım. Tabii sanat müziği diyorum ya benim için her zaman farklı bir yerde.
Onun için de yani daha bir farklı görüyorum. Bu arada şu kamera olayında diyorlar ki kendine bakıyorsun hani bize bak. Baktığımda anlamıyorum yani. Ben size baktığımı düşünüyorum. Ama nedense niye başka yere bakıyormuş gibi, kendime bakıyormuş gibi oluyor. Biri yazmıştı. Aklıma o geliyor çekim yaparken de. Normalde ben de çekim yapmak için buraya bakıyorum yani. İnşallah beğeniyordursunuz. Elimden geldiğince farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hep de böyle şey olsun iste, müzik de olsun arada istiyorum. Bakalım bu akşam da Allah izin verirse bunun için belki Emine ile biraz şarkı falan koyarız yine. Değişiklik olur. İzlerseniz de ben de mutlu oluyorum. Evet, Eminem de su almaya
Paylaşmadıkları için de
Sen de paylaşmadın diye.
gelmiş. Ben de kahvaltı artık çay vereyim.
he, paylaşımlarına kısıtlama getirdiği için de BDK karar aldı.
Kahvaltı hazırlıyor. Nece şun gel sen de burada konuşabilirsin.
Hı?
Ha.
Türkiye'deki Instagram kapattı. Yani daha kullanamıyoruz.
Dün gördün mü sen?
O oldu.
Bizi
Melek ne oldu sana?
O oldu.
Dışarıda mıydı yanında?
şeye gitmiş ya.
Millet bana resim atıyor.
He?
O oldu.
Necoş'um da geldi.
Ay şimdi sayfa yenilenmiyor. Aynı sayfa.
Gel bak seni görsün
Yenilenmiyor.
Şey dini sayfalar gelmiş.
Necoş'um.
Hı?
Ben şimdi fake hesabım var. Fake hesap dediğim ne biliyor musun? Ben kimseyi takip etmiyorum ha. Mesela şöyle göstereyim sana.
Ne ekmeğe geldim ben.
Az göster bakayım bana.
Ne yapsın
Dur bak şimdi şöyle göstereyim.
Ekmeğe geldim ha.
Instagram'ım nerede benim?
Fırına geldim de Seder'in yanında uğrayacağım.
Bunu bulamıyorum daha. Ha buldum ha.
Tek hesabı nasıl açıyorsun?
Ya fake hesap dediğim şu bak.
Emine sen su mu dolduruyorsun?
Annem istiyor.
Adı Belçin Doğan. Gördün mü bana?
He.
Aha.
Belçin Doğan bak 31.
Necla ablam da ne yapsın?
Ama arkadaşım yok. Gördün mü? Bir tane o.
He.
O da hani şey normal
Aha.
Sen ne yapıyorsun Necla abla?
arkadaşım diye oluyor ya sayfa. Bir tane.
Ben ne yapayım?
Ben oraya resimlerimi atıyorum.
İyiyim çok şükür.
Anlatabildim mi? Hani ama kimse görmüyor.
Ta çay içmedim. Ekmek almaya geldim.
Çünkü arkadaşım yok.
Tamam ben görüyorum sadece.
İyi ettin.
Arkadaşım yok çünkü.
Fırından ekmek alacağım da eve gideceğim.
Hiç arkadaşım yok. Hep kapalı.
Murat uyuyor hala.
Göremiyorsun sen benim resimlerimi. Ben milleti takip etmek için bunu açtıydım.
İlaç verdim o uyuyor.
Bir de resimlerim hani burada olsun kaybolmasın diye.
Ali işlem nerede?
Hani kayboluyor ya resimler bir yerlerde.
İşe gitti o.
Hani o yüzden buraya
Bırakmadı mı daha işi?
Ne?
istiflediydim.
İşi bırakmadı mı?
Çalışsın. Açık çalışsın.
Ya neyse iyi ki de Face'de istiflemişim.
Ne yapayım? Kahvaltımı.
Allah'tan ben de aynı attığım zaman
Kahvaltı da hazırlayayım.
Benim
sesi de düşüyor.
Böyle kahvaltımı.
Face'im var zaten. Ben zaten Face'i kullanıyorum. Instagram'da arkadaşım yok ki.
Instagram kapanmış da onu konuşuyorlar.
Ben Face'i kullanıyorum. Instagram'da sırf millete görmek için.
Kapanmış.
Hani sayfaları. Ana ana.
Necoş'um Necoş'um sen ne yaptın ne ettin?
Dün biz Gali'ye gittik gördün mü?
Gördüm. Çocuğumu ay bak çocuğumu gezdiremeyeyim buna yandım. Ne yapalım olsun kısmet değil ben işte olduğum için.
He senin git sana.
Pazar günü sünnete ne yapacaksın gideceksin?
Biz gitmeyip, biz yarın köye gidip Kadir'e veririm.
Ay doğru ya. Doğru doğru.
Götürürler. Çünkü biz yarın köye gidiyoruz, altı biçilecek, ele biçtirecek.
Aynen aynen.
Yani biçemez hasta.
Efendim. Efendim.
Tamamdır.
Ne diyeyim?
Peki çay diyor da esnaf. Ben de hava iyi olsa aslında kızı denize götüresim vardı ama bilemiyorum.
Ne?
Çocuk da gezmek istiyor. Ne yapsın? Sürekli evde olmuyor. Bunu temizleyeyim sen. Elime çok fazla domates kokmasın bardaklar.
Babamdan yarın yok.
Kim bu? O, doktor mu?
Ne yok?
Abi abiye.
Neyi?
Çay.
Neyse de yoksa bitti.
Değil ya, fındıkçı çay isteyen. Ne dedi?
Hı?
Olmazdı normalde.
Sen ne dediğini anlayamadım ben.
Çünkü
Yok karşıda ona benzettim de.
Yok yok.
Doktor var ya şeyde.
Onur Bey diyor.
He.
Yok, Onur Bey iş saati. Bugün acaba buralarda mı? Tabii bilmiyorum da. Olabilir ama burada da olma ihtimali yüksek.
Bugün CHP'nin mitingi olmaz büyük ihtimalle.
Bir hemen çay vereyim, geleyim.
Ben daha çay içmedim. Ha şey ekmek alıp geldim. Çay içeceğim. Sizlerin yanına uğrayacağım.
Yaşıyorlar söylüyorlar gibisinden.
Sen daha çay içmedin mi?
Evde sildim, süpürdüm, makine yaptım, bulaşık attım. Çamaşır dağıttım.
İş biter mi?
İş olsun nasıl olmadı ya.
Sağlık olsun.
He, örtüleri attım kapıya, şeyi, koltuğun örtülerini. Ondan sonra ötebir attım yine yıkadı şimdi.
Bana iyi ver.
Oo, çok iyi.
Makine tıkır tıkır yıkıyor.
Ne güzel. Evet, Necla ablam evine gitti. Şu renkte bir elbise bulamadım bu sene. Tişörtü buldum neyse ki de. Yok. Bulamadım. İstanbul'da da bulamadım açıkçası.
Burada telefon çekiyor. Türk Telekom'a sen haberin yok. Ben şimdi Türk Telekom'a geçiş yaptım mı? Sana ben hep anlattım onu.
Kız gerçekten geçirmişler.
Olayı anlattı da hani olaylar Ha telefon olayını anlattı.
Bu nasıl iş ben onu anlamadım ama Vodafone nasıl burada?
Ben anlatmayacağım o yüzden. Sonra ne oldu bak Sonra ne oldu?
Arkadaşı arıyorlar Vodafone adıyla.
Beni aradılar.
Telekom'a nasıl geçiyorlar ben onu anlamadım.
Efendim telefona mesaj geldi.
Bence onda birileri bir şeylik var.
İşte şu saatte telefonunuz kısıtlamaya gidecektir. Türk Telekom'a geçiş olacaktır diye. Pazartesi günü saat akşam 6'da. Ben de o gün Bulancak'tayım ya. Sonra telefonum kapandı benim 6'da. Ama şey yazıyor.
Tamam.
Şu an sim kartı taktım dedi.
Tamam.
Ben de müşteri hizmetlerini aradım. 444 1 444 Türk Telekom'u. Beni bile dedim ben dolandırıldım galiba dedim. Ama dedim sim kartı takmadan dedim hani hattan tutmak istemiyorum dedim. Yani sim kartı belki bir şey olur yüzü. Kapat. İşte 300 işte 313 lira işte ödemeniz var.
Evet, Necla ablam gitti.
1000 GB bilmem ne 10 GB bir dakika şeyiniz var. Geçebilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok dedi.
Kahvaltımı.
Çünkü niye o zaman ya 444 bunun numarası ya Türk Telekom'un zaten.
Şöyle.
Rahat da takabilirsiniz sanırım siz de geçiş yapmışsınız dedi. Hani dolandırılmadık canım.
Şimdi Vodafone'a kaç lira ödüyorsun?
Vodafone'da mı? Ha Vodafone'da 320 liraydı ama şeyin bitti ya benim.
Vodafone arıyor, Telekom'a geçiriyor. Öyle bir şey var mı diye düşündüm de Telekom bence arayan. Arkadaş aramış da. Bence onda evet, seni Telekom aradı geçirdi. Evet.
Şey dedi.
Şu
460 oldu telefonda.
ne yapacaktım?
320 460 oldu. Şeyin bitti ya benim. 960.
Şunu içine koyayım.
Ben ben dolandırıldım zannetti. Ben Emine de gittim. Bana ne yapayım olacağım? Emine böyle böyle dedi. Anladım ben dedi. Kimse dolandırıldım dedi. Kimse haberim yok dedi.
Köy maydanozunun yerine hiçbir şey tutar mı?
Numaradan dedi. Bir ya eli yok, bir de arkası yok dedi.
Bugün cuma ya.
Siz dolandırıldınız dedi.
Pazardan anacığımı almış.
Dolandırıldım ben dedi. O dedi ki, dedi ki siz dedi işlem yapılamaz dedi. Ama dedi papara
Evet, türlü yapacağım.
Ben geldim merhaba.
Merhabalar.
Dün bir çay içtim gittim biliyorsun değil mi?
Evet. Sen al oradan.
Evet abi. Boğazımıza haram yemeyiz.
Evet arkadaşlar, türlü yapacağım yine. Çekim yapıyorum da bir yandan. Fasulyenin birazını şey göndermişti zaten. Şerife ablam sağ olsun. Birazını da bizim bahçeden. Şimdi bunlardan bir türlü yapayım. Yine anneme veririm. Bir de mercimek çorbası yapacağım. Akşama yine hep beraber işte Sercan falan geliyor. Hep beraber yiyoruz. Anacığım da iniyor aşağıya, biraz bizimle oturuyor aşağıda. Şunları hepsini mercimeği de getirdim. Pardon.
Sen araya gidiyorum telefonu.
Telefonda şeydi ya, Vodafone.
Sen ne arayacaksın, yapacaksın şimdi?
Türlü.
Vodafone'a geç o zaman, Vodafone ne diyor?
Bana demiyor, buranın şeyi.
Ne diyor?
Bir şeyler kampanyasından bahsediyor. Ben Vodafone'a niye geçeyim?
Bunu kontrol yükledik abi.
Ben Turkcell'im ya.
Şey İstanbul'daki yükledim onu ben kontrolü.
Yükledin mi?
İçinde kontrol var onu arayacak, telefon arıyor şu anda.
Aa, sen bana söylemedin ya.
Dedim ya geçen de kapanma zamanı geldiydi ya.
Ay, annemi almam lazım annemi.
200 lira yükledim.
İyi ya, annemi almam lazım. Kadının telefonu kapanmadan anneme kontrol almam gerekiyor. Evet. Yapıyorum. Hepsini bir arada hemen atıyorum. Önce bu sefer tabii fasulye haşlanmış olmadığı için ama nezih. Çok güzel.
Normalde kontrol bunlar yapıyor, internet geçti. Yani kapanma dedi bakacak değil mi?
Hemen 2 dakikada türlü güzel yeniyor. Soğanlı, patatesli. Çok güzel oluyor. Tabii biz Sercan'la mümkün olduğu kadar çok patateslerini yememeye gayret gösteriyoruz. İkimiz de bir şeylere düşürmüşken, şekerden falan rahatken çıkarmayalım diyerek çabalıyoruz. Evet, şunları da alayım.
Evet. Bunlar bizim köyün. Şu da Şerif ablamın oradan çok güzel. Yemeklik işte çok güzel olur. Bakalım, yalnız internette bir şeyler görüyorum sürekli, karşıma çıkıyor. 3 günde 3 kilo falan. Tabii bunlara ne kadar inanılır ama sadece çorba yiyorlar ama besinli bir çorba. Nohut falan, semizotu bulabilirsem, yoğurt. Öyle bir şey denemeyi de düşünüyorum şahsen. Daha ne koyuyor? Yeşil mercimek. Bir de buğday koyuyor. Onunla beraber bayağı bir zaten besinli bir yemek oluyor. Ekmeğe ihtiyaçsız gerek kalmıyor yani. Ekmek de aramazsın, yersin. Ne olacak ki? Böylece denemek istiyorum. Aç kalacağım bir şey değil çünkü. Tam sevdiğim şeyler, yoğurtlu falan, soğuk çorba. Buz falan da atmışlar. Ben hayatta tamam da buzu sonra hep hasta olurum diye korkarım. Atamam. Bakalım. Neyse, bunları yaparken yine çekim yapacağım. Hep çok uzun, bununla uzun.
Ben şimdi bir kankalardan birileri gelmiştir mutlaka.
Evet. Domates, soğan ve önce fasulyesini doğradım.
Dün yakaladım da annemin çıkma saati geldiği için çıkmak zorunda kaldım.
Şimdi salçalı su yapacağım üzerine.
Dün onlar en az 400'lük yaptıydı.
Parlament
Mecbur musun?
Evet.
Yok, 5 sene oldu böyle.
Önce bunları pişireceğim. Sonra biberle patlıcanı sonradan patates de eklerim hemen.
Sigarayı iki dalda şeye bıraktı. Balkonda İki dal aldı.
Görmüşsün zaten bunu.
Reis arabanın şeyinde bile sigara var. İstersen Parlament
O
Hı.
parlament değil o.
Oğlum yok.
Blue.
Annen sigarası. Annem bazen arabaya binip sigara olmuyor ya. Dedim ki habire koyayım mı dedim, içersin dedim. O yüzden dedim.
Ne yapıyorsun kız?
Türlü yapacağım.
O yüzden koydum dedim.
Sağ olsun sana ya.
Ne yapayım? Ha burada.
Sağ olsun.
En azından el iştirmeye
Cennet serin bağlı Nerede var ya.
Sağ olsun.
çalışayım.
Yanında kaynasın.
He.
Senin köyün battanı mı bu?
Köyün patlıcanı.
Helal olsun sana.
Şeyi de getirdi, bizim tanış da vardı, o da geldiydi.
Ne getirdi? Ne getirdi?
Şerife abla var bir tane, o da gönderdiydi.
Ha. O adam bizim köyden mi geçen getiren?
Yok.
O kendi yerden mi getirdi?
O burada. Burada onların yeri.
Dünya dışı
Ha.
benim işe çıktı.
Aynen.
Doğrudur.
Şimdi önce şunun ağzını da kapatalım.
Ha.
Avrupa ölümden geliyor. Ölümden geliyor.
Ha, tuzunu atmadık.
Hiç aramıyor.
Ne
Ciğerlerine Boğazı çürümüş.
Bakalım.
Acıma acıma hiçbir şey yok. Boğazı çürümüş.
Hadi şeye koysana.
İltihap ciğerini yedi.
Güzel. Elim ıslak, dokunmuyorum.
Ne suyu içebiliyor, ne yemek yiyebiliyor.
Şimdi
Serum yaşamış. 3 ay boyunca. Ya. He.
bir de mercimek çorbası yapalım.
3 ay boyunca serum yaşamış. Su bile içmemiş.
Patlıcanlarımı da güzel. Hepsini doldurmuyorum. Patlıcanı alabula soyuyorum. Zaten tatları köy şeyi. Güzel, çok güzeller.
Neyi kaldı? Burayı kaldırmadım ki, bunu kaldıracağım. Bir de atmak istemiyorum hayatım. Ayağından kaldırtacağım bunu.
Patlıcanları güzel.
Bir daha bu şeyi sökünce ayaklara çıktı ortaya, ondan yaptım onu. Ben yaptım.
Evet. Bunu böyle
Bunun panjurunu, bu panjurların ikisini de vereceğim.
bunu da katarım.
Arka tarafını da vereceğim.
Evet, türlüm hemen pişti. Çünkü fasulyeler çok güzeldi gerçekten. Şimdi bulaşıklarımı yıkama vaktim. Şurayı bir temizleyeyim ve mercimek çorbası yapacağım. Soğanımı soydum. Sarımsak da koyacağım yine azıcık. Şöyle. Şunları bir temizleyeyim.
160.
Ay telefon yine mi çalışmıyor dedim.
Yok ben kendim abla dedim. Ben kendim geldim.
Çay vereyim sana.
He iki tane çay bir açık.
Ay çok sağ olasın.
Ne pişiriyor? Tülü mü pişiriyor?
Türlü yer misin? Pişti bile. Gel gel sana koyayım da ye. Az hemen bardakları bırak gel.
Sen ayrısın abla.
Ha?
Ben dükkan adam yok.
Ayırırım ayırırım. Sen merak etme.
Bir açık abla.
Olmadı ben sana getiririm dur.
<laughs> Instagram şey mi çekiyor?
Ben çekiyordum da.
He.
Ne yapayım, YouTube'um var ha.
Efendim? 40. 40. Dörde bölüyorsun ha.
Ha bunu az daha dem koyayım mı? Kimin bu çay?
Azma abinin. Tamam.
Biraz daha koyayım. Şurada açık olsun. Çok mu açık oldu? İyi midir? Sence? Açık.
Az daha vursan iyi olur abla. Çok açık.
Çok az daha koyayım. Bu senin mi?
Aynen. Ha benim.
Peki.
Şu an kayıttan mı bu?
Kayıtta şu anda. Seni çekiyor şu anda Ramazan. Şansın bahtın açılsın Ramazan.
<laughs> Amin.
Ay.
Bizden bir cacık olmaz.
Olur olur. Hiç öyle deme. Herkesin bir kısmeti vardır.
İlla ki.
Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Bu işler belli olmaz.
Sağ ol ablam.
Rica ederim. Ben sana türlü getireceğim.
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Sen getir, ben gelirim akşam sonra. Hayırlısı.
Aa tamam tamam. Var var. Buradayım ben zaten. 8.30'a kadar gel.
Severim Ramazan'ı. O da çalışıyor şurada esnafta. Allah razı olsun bak bana yardım için. Bizzat ben buradan geçiyordum, ben alayım dedim diyor. Sağ olsun. Efendi çocuk. Allah onu da gönlüne göre birini versin inşallah. Çalışkan. Çok çalışkan. İyiyim efendim, sen nasılsın? Ya. Evet, şöyle de şurayı da güzel bir şey yapayım da. Ondan sonra bardaklarımı koyayım. İyi oldu, şükürler olsun. Yemeklerimi de halledeceğim ama şimdi mercimek 2 dakikalık iş zaten. Malzemesini ayarladım. Yukarıdan bir tencere bakarım. Akşam yapamadım çünkü evde iş oluyor. Eve gidiyorsun. İşte çocuğuma hazırlık yaptım. Onun yemeklerini evde hazırladım. Evde gelince evden hazır olsun. Bu farklı yiyor çünkü bunu olmuyor. Sonra işte tabii bu çamaşırdı, bulaşıktı derken yemeği olsun burada yapayım da diyorum. Bir yerden tasarruf olsun işimi yaparken yemeğimi de burada yapayım. Zaten Özgür bu akşam köye gidiyor. Buyurun.
Melek Hanım 3 şey alabilir miyiz?
3 ay. Açık mı hepsi?
Birisi babamın, birisi annemin.
Tamam, getiriyorum. Bu arada fındığın taban fiyatı da belli olmuş. 135 diyorlar. Bakalım. Herhalde kara fındık 132'ymiş. Yağlı fındık 135. Hayırlısı. Güzel. Her türlü galası oluyor işte. Allah herkesin yardımcısı olsun. Giderin daha fazla, gelirin azsa çok kötü bir şey. Fındık işinde de öyle yani. Ama ne yapacağım? Bahçede mi bırakacaksın? Mecbursun. O fındıklar toplanmalı. Mecburen. Ay. Ay, şurayı bir boşaltayım da hemen. Hava serinledi şu an birazcık. Güneş gitti sanki. Ben de bu arada hemen. Ay fasulyeye bayıldım, bayıldım. Köy fasulyesi işte. Hem benimki hem de Şerif ablanınki. Ne güzel ezildi. Anında pişti, anında. Hiç uğraşmaya gerek kalmadı. Çok çabuk pişti. En azından şey oldu yani. Yemek hazır oldu. Bugün öğlen yemeği yiyesim de hiç gelmedi nedense.
Evet. Biraz toparlayayım ki bardaklar çok burada yığılırsa kırılıyor. Dün aldım zaten. 6 bardak büyüğünden al. Pardon, 12 bardak biraz daha büyük olanını aldım. 12 bardak küçükten indirimdeydi şurada Park AVM'de. Pek de şey sayılmaz. Çok aşırı bir indirim değil de. En azından büyükler lavın bardakları. Biraz daha giderse diye umut ediyorum. Çabuk kırılıyorlar. Bardak şeyim çok oluyor benim. Giderim çok oluyor, çok. Ha, burada bile çay koyarken çatlıyor. Veya burada sebepli dikkat etmezsen üst üste koyduğunda da yıkanacak bardaklar bile çatlıyor işte. Ne yapacaksınız? Hep para yani. İdare dünyası. Ay çok şükür. Bulaşığımı da yönüm ettim. Şimdi dediğim gibi bir yukarı çıkar. Tencere bakarım. Anacığıma türlü götürürüm. Şu çöpümü de atayım. Şunları toparlayayım. Ben sarımsağı yemeklere yakıştırıyorum. Sizler de koyuyor musunuz? Bilmiyorum ama Yılmaz geliyor. Kemençecimiz. Yılmaz sen şu şeyini al önce.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Kaybetmeden vereyim.
Bir tane daha olacak.
Onu verdi bana ki. Ben bir yer.
İki tane.
Ay dur pardon. İki taneymiş.
İki tane daha. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim.
Haydi güle güle, rica ettim.
Sağ olun.
Kablo varmış da arkadaşı getirdi bıraktı. Buradan alsın dedi. Herhalde yine bir düğün dernek bir şey var. İş olsun da ne yapsınlar. Çalışacaklar bir şekilde. Mecburen. Şöyle yapayım. Şunları da yıkayayım da kalmasın. Ay bu arada İstanbul'dan misafirimiz geldi. Eskiden Esra ablam İstanbul'dayken kapı komşusuydu Güllü ablalar.
Annesi hastaymış. Tesadüf de baktım ki biri geliyor ama tanıyamadım önce. Bir baktım ki Güllü ablam. Çok da severim. Yıllarca bir ev gibi yaşadılar ablamla beraber. Esra ablamla kapıları ikisinin de açıktı hep İstanbul'da. O ona, o ona teklifsiz gelinirdi. Yemekler yenir, birinizde kalınır. Bazen ablam olmazdı, işe giderdi. Ben onlarda kalırdım çocuklarla. Öyleydi yani. Yeri bende onun da ayrıdır. Eskisi kadar tabii İstanbul'a gittim, görüşemedim. O Yeşilpınar'da oturuyor. Yeşilpınar'a geçecektim ama gideceğimiz yer eşimin teyzesi işi varmış. O orada değildi, gidemedik. Ona uğrayacaktım. Tabii eski hali yoktur Yeşilpınar'ın da. Gidemedim. Yeşilpınar'a varamadım. Çok değişmiştir oralar diyorum da doğru diyor Melek. Kimi yer yıkıldı, yenisi yapıldı diyor. Kaç sene oldu ablam oradan geleli. Bayağı oldu. Ondan sonra ben Yeşilpınar'a gitmedim. Başka yere, İstanbul'a işte gittiysem de o tarafa geçmedik. Bir de sürekli de geçmedim zaten İstanbul'a ben. Önceden her sene İstanbul'daydım. Ablam oradayken gidiyorduk, geliyorduk. Sonradan tabii o da olmayınca şimdi görümceme gidiyorum. Çünkü çocuk var orada. Çocuk istiyor. Benim kızım da haklı. Bir şey diyemiyorum. Çocuk zaten tek büyüyor. Yanında illaki bir çocuk olsun istiyor. Abara iştaha gitti. İştah şurubu da veriyoruz ama azıcık dün akşamdan beri güzel yiyor yalnız. Gecenin bir yarısı ona mısır patlattım. Ona pilav yaptım da yoğurtluca yedirdim. Evet, türlüm. Böyle. Evet, mercimeğimin de soğanıyla, salçasıyla yağını koydum. Bir de sarımsak attım içine. 2-3 diş kavuruyorum. Mercimeği de bir güzel yıkadım. Azıcık da suya bıraktım. Ben sadece mısır ekmeği yoğurt yesim geldi. Evet, benim kuzucuğum geldi böyle. Yaslanıyor kucağıma. Ben de dinlenmeye az yukarı çıktım. Özgür dedi ki saat işte 5'i geçiyor. Sen biraz dinlen dedi. 6.30'da köye gidecek çünkü.
Arkadaşlar şunu ablalar abiler şunu far zannedebilirsiniz ama sivrisinek ısırığı.
Çocuğumun her tarafını şişirmiş. Çocuğuma eczaneden vücuduna sıkmalı kaldım ki sinek yaklaşmasın diye. Bakalım. İnşallah çocuğum rahatlayacak. Bak birimiz yavru ağız tonunda sanki. Birimiz turuncu. Kuzucuğumla beraber.
Anne kız anneannesine dinleniyoruz. İkimiz beraber. Çocuğum benim hep çok kötü olmuş. Çok gözleri çok fena.
Biraz şu göz. Şu göz.
Yüzü gözü de var da kollar hep bat gitmiş. Dedim ki bakalım inşallah rahat edecek çocuğum.
Şu tarafımda var, şu tarafımda var.
Her yerini ısırmış, her yerini. Bu sene nasıl bir şeyse. Isırdıkları yerde çocuğunu hep kabartmışlar. Çocuğumun kanını ne kadar seviyorlar bunlar.
Ha ne?
Uzak dursunlar çocuğumdan. Çocuk sesi gibi. Anne kapıdan geliyor. Biz de böyle kuzucuğumla anne kız çekim yapalım dedik.
Ben Brawl Stars oynuyordum.
Evet.
Brawl Stars'ı da E, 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 E.
Annesinin kuzusu.
Hapishaneye çıkartacağım.
Evet. Evet, kuzucuğumla eve geldik. Kızımı severim ben. Kızımla anne kız gecesi yapacağız yine. Puding yapacağız. Aldık malzemelerimizi, sütümüzü, pudingimizi aldık.
Tabakları ben hazırlayacağım.
Evet, yapacağız.
Ben şölen yapacağım anne. Böyle tabakları karışık karışık.
Yerim ben kızımı. Ama lütfen şu çikolataları burnumuzdan temizleyelim.
Ne?
<laughs> Çikolata var bak. Ah, hep çikolatalı. Kızıma tabii bak sinek sovar aldık. Getir bakayım. Koruyucu çocuğuma.
Hala kaşınıyor ama.
Şu an kaşınacak bebeğim. Bir daha sinek sana yaklaşmasın diyerek eczaneden bunu aldık. Bu iyi dediler.
Gözümü bile ısırdılar yani.
Ay, sivrisinekten koruyucu losyonmuş.
Yüzüme sürünmüyor.
İnşallah çocuğuma iyi gelecek. Çünkü çok canını yaktı bu sinekler. Çok kızdım ona. Evet, domateslerim de burada bekliyor olsun diye. Güneşi bekliyor. Akşam saati, ezan da yeni okundu. Böyle buralar. Aslında bu yanda iki tane boş daire var da kiralık falan yazmıyor. Olmadı çıkıp bakacağım. Soracağım şu Esra ablam için hani ev arıyor ya. Nasip kısmet belki oluverir.
Neden ev arıyor?
Ha?
Neden ev arıyor?
Evinden çünkü evi çok büyük, çok kira isteyecekler. Kızım değiştirmesi lazım. Abi üzüm yaprağı da soldu ya, hiç toplanmadı da. Anam bak. Soldu. Çok yazık.
Evi bile geçmiş ya. O yaprak değil mi?
Evet, evet, evet.